Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz hepiniz. Sizlere bugün Sineklerin Tanrısı adlı eseri seslendireceğim. Öncelikle size arka kapak bilgisini seslendirmek istiyorum. Sineklerin Tanrısı günümüzde bir atom savaşı sırasında ıssız bir adaya düşen bir avuç okul çocuğunun geldikleri dünyanın bütün uygar törelerinden uzaklaşarak insan yaratılışının temelindeki korkunç bir gerçeği ortaya koymalarını dile getirir. Konusu Ballantyne'in Mercan Adası gibi eşsiz bir Mercan Adası'nın cenneti andıran ortamında başlayan bu roman, çağdaş toplumdaki çöküntünün insan yaratılışındaki köklerini göz önüne sermek amacıyla Mercan Adası'ndaki duygusal iyimserlikten apayrı bir yönde gelişir. Uygar insanın yüreğinde gizlenen karanlığa düşerken Sineklerin Tanrısı daha çok Conrad'ın kısa romanı Karanlığın Yüreğini andırır. Golding'in romanındaki çocuklar da başlangıçtaki gibi Kurtz gibi uygar toplumun baskılarından uzak bir örnek düzen kurmak isterlerken gitgide hayvanlaşırlar. Korkunç bir kişiliğe bürünürler. Bu yönüyle Sineklerin Tanrısı'nın Mercan Adası ile öbür ıssız ada serüvenlerinden ayrıldığı ve en önemli nokta ıssız ada yaşamının çetin güçlüklerini ya da mutluluğunu anlatmaktan daha çok bir insanın durumunu kişiler arasındaki çatışma aracılığıyla ortaya koymaya çalışmasını andırır. Şimdi sizlere kitabın özetini seslendireceğim. Britanyalı bir grup çocuk nükleer savaşının etkisinden kurtarmak için taşıyan uçak ıssız bir adaya düşer. Ralph iyi huylu ve zeki bir çocuktur. Büyüklerin baskısından uzakta kendi hallerinde bu adada yaşayacaklarını düşündükçe mutlu olur. Başlarında onlara ne yapmaları gerektiğini söyleyecek kimse yoktur. Domuzcuk lakaplı şişman ve gözlüklü çocuk ise tam tersine korkmaktadır. Domuzcuk adada mantıklı olarak düşünebilen tek çocuktur. Adadan nasıl kurtarılacaklarını düşünmekte ve adada kaç kişi olduğunu saptamak ve hemen iş bölümü yapmaları gerektiğine inanır. Bunun için Ralph'in denizden çıkardığı deniz kabuğunu öttürmesini ve uçaktan kurtulan herkesin toplanmasını sağlamasını ister. Ralph ilk başta pek önemsemese de Domuzcuk'un dediğini yapar ve uçaktan kurtulan çocukları adanın kıyısında toplar. Çocuklar hemen bir toplantı yapılır. Çocuklarla bir toplantı yapılır ve toplantıda deniz kabuğunu kim tutuyorsa onun konuşmasına izin verilir. Böylece toplantıların demokrat bir düzen içerisinde sürdürülmesi sağlanır.
Deniz kabuğunu öttürerek tüm çocukları bir araya toplayan Ralph, bu özelliği sayesinde adanın şefi seçilir. Bu karar Jack'in pek hoşuna gitmez. Jack kilise korusunun başkanıdır ve kendi grubuna liderlik etmektedir. Jack ve grubu hayatta kalmak için avcılığa önem verilmesini savunurken Ralph ve Domuzcuk ise kurtarılabilmek için devamlı yanan bir ateşin olması ve duman sayesinde gemilerin onları kurtarabileceklerini savunur. Bu anlaşılmazlıkları nedeniyle adada liderlik bölünür. Jack ve ekibi avcılıkla ilgili konulardan sorumlu, Ralph ise düzeni sağlamakta yükümlü olur. Adanın en yüksek yerine ateş yakılmasını karar veren çocuklar bu görevi Jack ve ekibine verirler. Avcılık yaparken ateşi de kontrol edebileceklerini düşünürler. Jack çok istemese de bu görevi kabul eder. Yatacak yer için barınak yapılması, meyvelerin toplanması gibi konular ise Ralph ve diğerlerinin görevidir. Ancak kimse Ralph, Domuzcuk ve Simon'a yardım etmez. Ralph her şeyi tek başına yapmak zorunda kalır. Adadaki diğer çocuklar sürekli olarak denize girip eğlenmekte, hiçbir işe yardım etmemektedirler. Kurtulmak gerektiğini düşünmemekte, büyüklerin ve kuralların olmadığı bu adada yaşama düşüncesini onları mutlu etmektedir. Jack ve ekibinin avcılıkla ilgilendiği bir gün sahilden bir gemi geçer. Ancak ateş söndüğü için adadakiler fark edemez. Bunun üzerine Ralph ve Domuzcuk hemen dağın tepesine çıkarlar ve Jack ile yüzleşirler. Ralph ateşin adada en önemli şey olduğunu savunurken Jack ona aldırmaz ve avladığı domuzdan yemesini söyler. Ancak aralarındaki gerilim başlamıştır bile. Tam bu sıralarda küçük çocuklar yılan gibi bir canavardan bahsederler. Her ne kadar Jack ve Ralph onlara inanmasa bile onlar da gizli gizli korkar canavardan. Bir gece dağın tepesinde ölü bir paraşütçü düşer ve rüzgarın etkisiyle paraşüt şişip hareket eder. Çocuklar bunun korktukları canavar olduğundan emin olurlar. Jack ve Ralph ne kadar korksalar da dağa gidip canavara bakmanın ne kadar doğru yol olduğuna inanırlar. İkisi de korktuğunu birbirine itiraf edemez. Kendilerini en güçlü olarak göstermek isterler. Dağın doruğuna ulaşan Jack ve Ralph artık canavarı inkar edemezler ve korkudan sahile hızla koşarlar. Bir daha hiçbir çocuk dağa gitmez ve ateş yakılamaz. Ateşin sahilde devam etmesi gerektiğini düşünen Ralph ve Domuzcuk bu düşünceyi uygulamaya koymakta başarılı olamaz. Canavarın kabul edilmesiyle birlikte Jack ve Ralph arasında gerilim artar. Jack, Ralph'ı adayı koruyamayacağını iddia eder ve onu korkaklıkla suçlar. Kendisinin avcılık yetenekleri sayesinde herkesi koruyabileceğini söyler ve kendi topluluğunu yaratmak ister. Başlangıçta oy alamasa bile adadan ayrılır ve ormana gider. Büyük çocukların tümü ve küçüklerden birkaçı Jack'in yüzü boyalı vahşi kabilesine katılır. Bu böylece demokratik düzen yerle bir olur.
Domuzcuk ve Simon Ralph'i terk etmezler ve onun şeflik görevine devam etmelerini isterler. Ralph, domuzcukun zekasının farkına varır ve şefliği onun yardımı sayesinde yapabileceğini anlar. Adada canavar olmadığına sadece Domuzcuk ve Simon inanmaktadır. Simon bunu kanıtlamak için dağın tepesine çıkar ve canavar sandıklarının ölü bir paraşütçü olduğunu anlar. Bu haberi vermek için hemen ormana koşar. O sırada Jack ve ekibi gene bir domuz avlamışlardır ve şölen tadında ayin yapmaktadırlar. Simon bir anda kendini bu kabilenin oluşturduğu halka içinde bulur. Jack ve ekibi Simon'u canavar sanar ve kan dökme isteğini yenik düşüp onu vahşice öldürürler. Artık adada iyi ve kötü bir şey diye bir şey kalmaz. Jack ve adamlarının domuzcukun gözlüğünü çalması ise bardağı taşıran son damla olur. Hakkını aramaya giden Ralph ve Domuzcuk dikkate alınmaz ve Domuzcuk adanın en kötü kişisi olan Roger tarafından öldürülür. Artık Ralph için kaçış avı başlamıştır ve tüm ada ateşe verilir. Ralph yakalanırsa Jack ve diğerleri tarafından öldürüleceğinden emindir. Ralph için her şeyin bittiği, ölümle burun buruna geldiği sırada dumanı gören bir askeri gemi adaya çıkar ve çocukları adadan Ralph'i de ölümden kurtarır. Bu kitap bize saf ve temiz olan çocukların bile ne kadar vahşileşeceğini, hırslarını esirine yenik düşeceğini göstermektedir. Her insanın içinde hem iyilik hem de kötülük vardır. Zamanla insanlar içinde yatkın olana eğilim gösterirler. Sorgulamayı ve düşünmeyi sağlayan Sineklerin Tanrısı basit bir konuya sahiplenmiş gibi görünse de içinde çok şey barındırılacak bir eserdir arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıklı günler dilerim.